Arkadaşlar sorumuzda 6 üzeri x ile 3 üzeri y'nin birbirine eşit olduğunu söylemişler. Bizlere x artı y bölü x eksi y ifadesinin eşiti nedir denilmiş. Şimdi ben her iki tarafın arkadaşlar 10 tabanında direktmen logaritmasını alıyorum. X'leri ve y'leri başa atabiliriz. Yani x tane logaritma 6 eşittir y tane logaritma 3 diyebiliriz. O zaman buradan x bölü y'miz logaritma 3 hatta logaritma 3 bölü logaritma 6 olmuş olacak. Bu da bizim için x bölü y eşittir nedir arkadaşlar? Logaritma 10 tabanında hatta logaritma 6 tabanında 3'tür. Ama biz bunu logaritma 3 bölü logaritma 6 yazacak olursak x gördüğümüz yere logaritma 3, y gördüğümüz yere logaritma 6 yazabiliriz. O zaman başlayalım. Logaritma 3 artı logaritma 6 bölü logaritma 3 eksi logaritma 6. Bu bizim için logaritma 3 çarpı 6 bölü. Bu da bizim için logaritma 3 bölü 6'ya eşit olacak. Yani logaritma burası 18. Burası ise arkadaşlar logaritma 1 bölü 2 yani 2 üzeri eksi 1. Eksi 1'i başa attığımızda logaritma 18'i direkt yazalım. Eksi başa attık. Bölü logaritma 2 olmuş olacak. Burayı ne yapabiliriz? Şöyle düzenleyebiliriz. Burası 10 tabanına göre parçalanmış halidir arkadaşlar. Yani eksi logaritma 2 tabanında 18 olarak en sade halde yazabiliriz. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap C seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bizlere logaritma y tabanında x soruluyor. Öncelikle ok yöntemini kullanarak şunu yapabilirsiniz. M eşittir x üzeri a. Aynısını burada yapalım. M eşittir y üzeri b. O zaman m'ler birbirine eşitse değerleri yani x üzeri a da y üzeri b de birbirine eşit olmak zorundadır. Ben her iki tarafın logaritma yani 10 tabanında logaritmasını alıyorum. Kuvvetler başa gelebiliyordu arkadaşlar. O zaman buradaki ifadeye baktığımızda a çarpı logaritma x eşittir b çarpı logaritma y. Şimdi şöyle düşünüyorum. A'yı arkadaşlar bakın b'nin altına, logaritma y ise logaritma x'in altına yazıyorum. Yani logaritma x bölü logaritma y eşittir b bölü a. Şimdi logaritma x bölü logaritma y ifadesi 10 tabanına göre parçalanmış bir logaritmadır. Yani aslında logaritma y tabanında x'in 10 tabanına göre parçalanmış halidir. Bu da bizim için b bölü a'ya eşittir. İstenen ifademiz logaritma y tabanında x'tir. Bu da bizim için b bölü a olmasından dolayı doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda logaritma 2 tabanında 3 üzeri x ifadesinin 5 ile 8 arasında olduğunu söylüyor. X'in doğal sayı değerler toplamı. Ok yöntemini kullanırsanız her iki tarafa 2 üzeri 5 küçüktür 3 üzeri x küçüktür arkadaşlar 2 üzeri 8 gelecektir. 2 üzeri 5 32 olacaktır. 3 üzeri x küçüktür 2 üzeri 8 ise arkadaşlar 256 olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar 3'ün arkadaşlar küpünü aldığımızda 27 olmaz. 3'ün 4. kuvvetini aldığımızda 81. 3'ün 5. kuvvetini aldığımızda 243. Bakın 81 ile 243 32 ile 256 arasında olur. Yani x'imiz arkadaşlar buradan bir 4 bir de 5 değerini alabilir. Toplamlarda 9 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda logaritma 3 ifadesini vermiş bizlere. 30 üzeri 100 sayısı kaç basamaktadır diyor. Öncelikle biz bu verilen ifadenin bir logaritmasını yazalım hemen. Logaritma 30 üzeri 100 arkadaşlar. 100'ü başa atıyorsunuz. O zaman 100 tane logaritma 30. Logaritma 30 arkadaşlar zaten 3 ile 10'un çarpımı olacağı için burası şöyle yazılabilir aslında. Yani 100 çarpımında işte logaritma 3 artı logaritma 10. Şimdi taban yazılmadığı için burada tabanların aslında 10 olduğunu biliyoruz. O zaman 100 çarpımında logaritma 3 artı logaritma 10 tabanda 10 1'di zaten. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Logaritma 3'ümüz yukarıda verilmiş. O zaman 100 çarpımında 0.477 işte 12 artı 1. Hemen 100 çarpımında 1 ekliyorum arkadaşlar. 1.477 12. 100'den çarpıyorum. Yani 2 virgül sağa kaydıracağım. O zaman 147,712 gelmiş olacak. Şimdi kaç basamaklıdır dediğinde buradaki yani tamlık kısmın yani 147'nin arkadaşlar bir fazlasını alıyoruz. Unutmayın. O tamlık kısım neyse onun bir fazlası. 148 gelecektir. Yani bu sayımız 148 basamaktan oluşacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda ABC üçgeninde BD açıortaydır. X soruluyor bizlere. Açıortay kuralımız şuydu arkadaşlar. Açıortay doğrusunun paylaştırdığı şu parçalar ile şuradaki kollarımızın birbirine oranı eşitti. Yani logaritma 3 tabanda 16'yı alırsam bunun parçaladığı parça olan logaritma 3 tabanda 5'e oranı eşit olmalı. Logaritma 5 tabanında 32, logaritma 5 tabanında 32'nin x'e oranı arkadaşlar. Evet. Şimdi Şöyle yapacağız. Bakın buradaki ifademize baktığımızda burası arkadaşlar bizim için logaritma 5 tabanında 16'nın 3 tabanına göre parçalanmış halidir. O zaman ben burayı direktmen logaritma 3 tabanında hatta 5 tabanında 16 olarak yazabilirim. Eşittir. Logaritma 5 tabanında 32 bölü arkadaşlar ne diyeceğiz burasına? X diyeceğiz. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda hatta direktmen x'i şöyle yazabilirsiniz. Logaritma 5 tabanında 32 bölü logaritma 5 tabanında 16. Bu ifade de aslında logaritma 16 tabanında 32'nin 5 tabanına göre parçalanmış halidir. Hemen bütün ifadeleri üslü ifadeye çevirelim. Logaritma 16 dediğimiz arkadaşlar 2'nin 4. kuvvetidir. 32 2'nin 5. kuvvetidir. Arkadaşlar biz biliyorduk kuvvetler başa geliyordu, unutmayın. O zaman burası bizim için yani x eşittir 5 bölü 4 çarpımında logaritma 2 tabanında 2. Biz logaritma 2 tabanında 2'nin 1 olduğunu biliyoruz. O zaman 5 bölü 4 çarpı 1'den cevabımız 5 bölü 4 gelecek. Doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda bizlere ln'li ifadeler verilmiş. N'in pozitif değeri kaçtır denilmekte. Öncelikle bu ifadeleri şöyle düzenleyebiliriz. Ln m artı ln n eşittir 2x. Ln m eksi ln n eşittir 8y. Bizlere n'i sorduğu için m'yi yok etmem gerekiyor. Bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. M'ler gitti. Burada iki tane ln n oldu eşittir 2x eksi 8y. 2'ye böldüğümüzde ln n eşittir x eksi 4y. Ln dediğimiz ifade arkadaşlar logaritma e tabanındadır. Logaritma e tabanında n eşittir x eksi 4y'dir. Ok yöntemini kullanırsanız n ifademiz e üzeri x eksi 4y'ye eşit çıkacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda logaritma 7 tabanında x'in 13 bölü 24 olduğunu söylüyor ve ifadesinin eşitliği nedir diyor bizlere. Öncelikle bu ifadenin hepsini üslü sayıya çevireceğiz. En içeriden başlıyorum arkadaşlar. 4. dereceden kök 7 demek 7 üzeri 1 bölü 4 demek. Evet şöyle yapalım. Çarpı yanında bir tane 7 var arkadaşlar. Yani 7 üzeri 1. Tabanlar ise kuvvetleri topladım. 7 üzeri 5 bölü 4 oldu. Buradaki kökün derecesi 2 arkadaşlar. Paydaya gelecek. O zaman buradaki ifade 7 üzeri 5 bölü 8 olacak. Bir tane daha 7 var arkadaşlar. O zaman tabanlar eşitse kuvvetleri topladığımızda burası 7 üzeri 13 bölü 8 olacak. Arkadaşlar buradaki derecemiz paydaya geliyordu. O zaman 7 üzeri 13 bölü 3 kere 8'den 24. Yani oradaki bütün ifadeyi üslü ifadeye çevirdim. Logaritma x tabanında 7 üzeri 13 bölü, hatta şöyle yazalım. Silelim.
7 üzeri 13 bölü 24 ifadesini bizlere soruyor. Kuvveti başa attığımızda hemen şöyle yazabiliriz değil mi? Kuvveti başa attık. 13 bölü 24 çarpı logaritma x tabanında 7. Biz 7 tabanında x'in 13 bölü 24 olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle diyebiliriz aslında. Logaritma x tabanında 7 o zaman 24 bölü 13'tür arkadaşlar. Demek ki bu ifade 24 bölü 13'müş. O zaman 13 bölü 24 ile 24 bölü 13'ü çarptığımızda bakın birbirini götürdü. Cevabımız 1 geldi arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda denklemin kökler toplamı bizlere soruluyor. Şimdi sizlere şunu söyleyeceğim. Bu tarz sorularda aynı ifadeler birden fazla varsa o ifadeye, yani logaritma 5 tabanında x eksi 2'ye bir mesela atıyorum a diyebilirsiniz. O zaman denklem şuna dönüşecek bakın. A artı 6 bölü a eşittir 5'miş. Hemen normal bir işlem yapalım. Burası a kare artı 6 bölü a eşittir 5 gelecek. İçler dışlardan burası a kare artı 6 eşittir 5a. Hemen bu tarafa attım. Burası a kare eksi 5a artı 6 eşittir 0. Burası eksi 3'e eksi 2. Burası a'ya a. Bakın toplamları ortaya verdi. Yazarken karşılıklı yazıyorduk. Yani burası a eksi 3 çarpımında a eksi 2 eşittir 0 olabilir. A'mız buradan arkadaşlar 3. A'mız buradan 2 gelecektir. Yani biz neye a demiştik aslında? Logaritma 5 tabanında x eksi 2 ya arkadaşlar 3 olacak. Ya da şöyle diyebiliriz. Logaritma 5 tabanında x eksi 2 eşittir 2 olacaktır. Hemen birincisini ok yönteminden yapıyoruz. X eksi 2 eşittir 5'in küpü 125'tir arkadaşlar. 2'yi karşıya attım. X'imiz buradan 127 geldi. Hemen ok yönteminden x eksi 2 eşittir 5'in karesinden buradan direkt 25 yazalım. 2'yi karşıya attım. X'imiz buradan 27 geldi. Bizlere kökler toplamı yani 127 ile 27'yi toplamamızı istediler arkadaşlar. 154 doğru cevabımız D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda denklemin çözüm kümesi sorulmakta. Şimdi logaritmaya baktığımızda yazılmayan 10 tabanlarımız var. Demek ki burası 10 tabanına göre parçalanmış. Peki biz tekrar düzenleyelim. Burası logaritma 8 eksi x tabanında arkadaşlar.
34 eksi x kare eşittir 2'ymiş. Ok yöntemini şu anlık kullanabilirim arkadaşlar. O zaman 8 eksi x'in karesi eşittir 34 eksi x'in karesi. Burası 64 eksi 16x artı arkadaşlar x kare eşittir 34 eksi x kare. Bunların hepsini bu tarafa attığımızda 2 tane x'in karesi gelecek. Eksi 16x'imiz var. 64'ten 34 çıkarttığımızda artı 30 gelecek, eşittir 0. 2'ye böldüğümüzde burası x kare. Eksi 8x artı 15 gelecek, eşittir 0. Şimdi ben bu denklemi yazıyorum. X kare eksi 8x artı 15 eşittir 0. Burası eksi 3'e eksi 5. Burasına x'e x derseniz toplamları ortayı veriyor. Ve 0'a eşitlediğimizde x eşittir buradan 3, x eşittir buradan 5 geliyor. Şimdi 3 ve 5'i arkadaşlar denklemde yerine yazdığımda tanımsız yapan bir değer yok. Onun için her ikisi de çözüm kümesinde bulunmalı. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda M ve N elemandır tam sayı olmak üzere logaritma 3 tabanında m artı n'nin 3'e eşit ve 3'ten küçük olduğuna göre çarpımdan alabileceği en büyük değer demiş bize. Şimdi ok yöntemini uyguladığımızda buradan m artı n'miz küçük eşittir 3'ün küpünden 27. Toplamları 27 eşit ve 27'den küçükmüş arkadaşlar. Alabileceği en büyük değer bizlere soruluyor çarpımlar. Şimdi toplamlarını maksimum 27 alsak arkadaşlar, o zaman yani m artı n'miz 27 olsa çarpımlarını alabileceği büyük değer bulabilmemiz için sayıların birbirine yakın olması gerekiyor. Ben 13 ile 14'ü toplarsam 27 olacak. O zaman 13 ile 14'ü çarpalım, bakalım ne geliyor. 4 kere 3'ten 12 elde var 1. 4 kere 1 4, 1 de elde 5. 1 kere 13'ten 13 topladığımızda 182 oldu arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda bizlere eşitsizliğin çözüm kümesi soruluyor. İki tane denklem yazacağız arkadaşlar. Birincisi ok yöntemi sayesinde 6 eksi x eksi x kare küçük eşittir 2'nin karesinden 4. Hepsini sağ tarafa attığımızda burada 0 kalacak arkadaşlar. 0 küçük eşittir x'in karesi artı x eksi 2 olmuş olacak. Evet, birinci denklemimiz bu. Buna 1 diyelim. İkinci denklemimiz ise arkadaşlar şuradaki üst fonksiyonumuz olan 6 eksi x eksi x karenin sıfırdan büyük olması arkadaşlar. Bu da bizim için ikinci denklem. Şimdi birinci denklemi çarpanlarına ayırabilirsiniz. Burası artı 2 eksi 1 derseniz toplamları ortaya verdiği için köklerimizden bir tanesi 1, bir tanesi eksi 2 olacak arkadaşlar.
İkinci denkleme baktığımızda burası 3'e 2 olarak ayırırsak eksi x'e x derseniz 0'a da eşitlediğimizde x'imiz ya 2 ya da arkadaşlar eksi 3 gelecek. Bu da bizim için ikinci denklemin kökü. Bunları yuvarlak içine aldık. Şimdi bunları tablo olarak çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabloda yerleştireceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Tabii ki iki tane denklem var. Birinci denklem ve ikinci denklem. En küçük kökümüz arkadaşlar eksi 3, sonra eksi 2, sonra 1 ve 2 arkadaşlar. Birinci denklemin kökleri 1 ve arkadaşlar eksi 2. Yuvarlaklarımız dolu olacak çünkü eşitsizliğimizde eşitlik var. Ama ikinci denklemde arkadaşlar köklerimiz eksi 3'e 2, yuvarlaklarımız boş olacak çünkü eşitsizliğimizde eşitlik yok. Birinci denkleme baktığımızda arkadaşlar bakın x karenin katsayısı artı olduğu için artı ile başlayacağım. Artı, eksi, artı, artı. Sadece kök işaret değiştirir arkadaşlar, unutmayın. İkinci denklemin kökleri 2 ve eksi 3 sadece orada işaret değiştirecek. X karenin katsayısı bizim için eksi olduğu için eksiden başlıyorum. Artı, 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 eksiye devam ediyorum. Birinci denklemde arkadaşlar sıfırdan büyük olmamızı istemişler. O zaman birinci denklemde sıfırdan büyük olan bölgeleri böyle sarıyla tarayalım. İkinci denklemde de arkadaşlar aynı şekilde sıfırdan büyük olmamızı istemişler. Bakın sıfırdan büyük. O zaman orada da sıfırdan büyük olan yerleri taramışlar. Her ikisinin kesişimi olan arkadaşlar şu bölgeleri alabiliriz. O zaman eksi 3 ile, hatta onu şöyle farklı renkle yazalım. Eksi 3 ile ne arası? Eksi 2. Eksi 2'miz arkadaşlar bizim için dahil. Eksi 3'ümüz arkadaşlar bir tanesinde boş yuvarlak olduğu için dahil değil. Eksi 3 ile eksi 2 arasında birleşim. 1 ile 2 arasında arkadaşlar 2 de boş yuvarlak olduğu için 2 dahil değil. 1 arkadaşlar bakın burada dolu yuvarlak olduğu için burası köşeli parantez olacaktır. Çözüm kümesi bu şekilde olmalı. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda x1 ve x2'miz sıfırdan büyük ama önemli olan nokta şu. X1'imiz x2'den küçük. Logaritma a tabanında x1 ve x2 arasında da yine küçüktür bağıntısı varmış. A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi dikkat. Tabanlar eşit olduğu için arkadaşlar eğer tabanımız bizim için bileşik kesir ise yani birden büyük ise bu logaritmaları silersiniz. X1 küçüktür x2 yazarsınız. Bize verilenle aynı mı? Evet. O zaman tabanımız bileşik kesir olmalı. Yani birden büyük olmalı. A şıkkımız birden büyük değil. B şıkkımız arkadaşlar 2 bölü 10'dan 1 bölü 5 gelir. Birden büyük değil. C şıkkımız arkadaşlar birden büyük değil. D şıkkımız 1'e çok yakın ama birden büyük değil. Ama E şıkkımız birden büyük. Çünkü burası kök 1, kök 2, kök 3. Bakın kök 1 zaten 1. Kök 3'ümüz arkadaşlar birden büyük bir değer. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda denklemin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre ifadenin değeri kaçtır denilmekte. Öncelikle siz buradaki 2'yi başa atabilirsiniz ama buradakini asla atamazsınız, unutmayın. Logaritma 2 tabanda x'in karesi eşittir 2 tane logaritma 2 tabanında x. Not arkadaşlar, siz burada logaritma 2 tabanında x'e a derseniz burası da bizim için ne olacak? A olacak. Yani a kare eşittir 2a ise attım bunu sol tarafa. A'nın karesi eksi 2a eşittir 0 ise a parantezinde a eksi 2 eşittir 0 olur. Buranın 0 olabilmesi için a'mız ya 0 ya da arkadaşlar 2 olmalı. Peki biz neye a demiştik? Logaritma 2 tabanda x'e a demiştik. Ya arkadaşlar 0 olacak ya da logaritma 2 tabanda x'imiz 2 olacak. Ok yönteminden x'imiz 2 üzeri 0'dan 1 gelecek. Ok yöntemiyle arkadaşlar direkt x yazacak olursak şöyle. X'imiz arkadaşlar 2'nin karesinden 4 gelir. Bulduğumuz kökler 1'e 4'tür. Hemen yerine yazacağız. Logaritma 125 diyor arkadaşlar. 125 5'in küpüdür. Şimdi birinci kökümüz 1, ikinci kökümüz 4 ise topladım 5. Yani 5 üzeri 1. Kuvvetleri ne yapabiliyorduk? Başa atabiliyorduk. O zaman 1 bölü 3 çarpımında logaritma 5 tabanında 5. Arkadaşlar buradaki ifademiz bizim için neydi? 1'di zaten. O zaman 1 bölü 3 ile 1'i çarparsam cevabımız 1 bölü 3. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda x'in eşiti nedir denilmekte. Şimdi biz bu denklemi şöyle düzenleyebiliriz. Ln x artı 9 dışarıya 3 olarak çıkarsa 3 tane kök ln x eksi 10 eşittir 0. Burada şunu yapmamız lazım. Ln x'e arkadaşlar a kare dersek, o zaman burası a kare artı 3 tane kök içerisinde a kare eksi 10 eşittir 0 arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilir miyim? Burası benim için a kare artı 3a eksi 10 eşittir 0 ise artı 5'e eksi 2 olarak çarpanlarını ayırdığımızda a'mız buradan ya eksi 5 gelecek ya da a'mız buradan arkadaşlar 2 gelmiş olacak. Şimdi gidip yerine yazalım hemen arkadaşlar. Hemen denklemde hemen neye a demiştik? Ln x'e a demiştik. Ln x'imiz a kare. Yani eksi 5'in karesi olacak. Ya da ln x'imiz arkadaşlar bizim için Eşittir. 2, 2'nin karesi diyeceğiz. Buradan arkadaşlar burasının logaritma e tabanında x'in yani 4 olduğunu, 2'nin karesinin 4 olduğunu, ok yöntemiyle x'imizin e üzeri 4 olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tabii ki şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Geldim buraya. Burası ne olmuş olacak? Logaritma e tabanında x'in arkadaşlar 25 olduğunu söyleyebilirsiniz. Ok yöntemiyle x'imiz buradan e üzeri 25 gelmiş olacak. Şimdi bakalım. Mesela x yerine e üzeri 25 yazdığımızda bu denklem sağlanır mı? E üzeri 25 yazsak başa attık 25 gelecek arkadaşlar. E üzeri 25 yazsak başa attık. Burası 9 çarpı 25 gelecek. Yani dışarıya 3 çarpı 5 olarak çıkacak. Topladığımızda arkadaşlar bakın burası 15. 25 ile topladığımızda 40 geliyor. 10 çıkarttığımızda 0 gelmez. Yani bu ifade sağlamaz arkadaşlar. Ama e üzeri 4 yazdığımızda bu ifade sağlayacaktır. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir.